Buzların ardındaki dünya, Antarktika'da yaşam ve ekosistem. Antarktika'nın zorlu koşullarına rağmen yaşam burada varlığını sürdürüyor. Sert iklim, dondurucu soğuklar ve sürekli değişen buzullar altında bile çeşitli canlı türleri hayatta kalmayı başarıyor. Antarktika'da yaşayan canlılar. Penguenler, imparator penguenleri ve adeli penguenleri gibi türler, kıtanın en bilinen sakinlerindendir. Foklar, leopar fokları ve Weddell fokları, Antarktika sularının en güçlü avcılarından biridir. Balinalar, özellikle kambur balinalar ve katil balinalar, bölgedeki deniz yaşamının büyük üyeleridir. Kriller, küçük karides benzeri canlılar olan kriller, Antarktika ekosisteminin temel besin kaynaklarındandır. Antarktika'da bilimsel araştırmalar. Antarktika günümüzde uluslararası bir bilim üssü haline gelmiştir. Kıtanın eşsiz koşulları, bilim insanlarının iklim değişikliği, jeoloji, biyoloji ve astronomi gibi çeşitli alanlarda önemli keşifler yapmasını sağlamaktadır. Bilimsel Araştırma İstasyonları. Şu anda Antarktika'da yetmişin üzerinde kalıcı ve mevsimsel araştırma istasyonu bulunmaktadır. Başlıca ülkeler arasında Amerika Birleşik Devletleri, McMurdo İstasyonu, Rusya, Vostok İstasyonu, Arjantin, Esperanza İstasyonu ve Avustralya, Casey İstasyonu yer alır. Araştırma konuları: İklim değişikliği, Antarktika'nın buzulları, küresel ısınmanın etkilerini anlamak için kritik bilgiler sağlar. Özellikle buz örnekleri, binlerce yıllık iklim geçmişini incelemeye olanak tanır. Biyoloji, zorlu koşullara adapte olan mikroorganizmalar, foklar, penguenler ve balinalar üzerinde araştırmalar yapılır. Jeoloji, Antarktika'nın kayaları ve buz katmanları, dünyanın geçmişine dair ipuçları sunar. Astronomi, kıtanın karanlık ve temiz gökyüzü, uzay araştırmaları için ideal bir ortam sağlar. Uluslararası İşbirliği. Antarktika'da yürütülen araştırmalar genellikle uluslararası işbirlikleriyle gerçekleştirilir. Özellikle bin dokuz yüz altmış birde yürürlüğe giren Antarktika Antlaşması, kıtanın barışçıl amaçlarla kullanılmasını ve bilimsel araştırmaların serbestçe yapılmasını garanti eder.